Merhaba arkadaşlar, bugün Leon'u ustalık üç yapıyoruz. Yani sinsiyi alacağız. Arkadaşlar hemen şöyle. Orada Edgar var. Aa, Edgar ölmüş. Spike. Şimdi alır mıyız? Aldık. Tamam, güzel. Şimdi bunu kazanırsak ustalık üç alıyoruz. Ne yapıyoruz? Ulti atayım. Tam orada Spike'ın yanına Edgar olabilir. Dikkat edelim. Edgar ne yapıyorsun oğlum ya? Tamam. Edgar öldü. Spike kaldı. Allah'tan az önce ölmedik. Piper'cığım sen onu öldürsen ben bunu rahat alırım. Oğlum bu Piper'a bak. Diğer taraftan deniyor. Spike'ın canı azaldı. Alırım ben onu. Ah, tamam, güzel aldık. Piper vurdun. Tamamdır. Hadi hayırlı olsun. Bu kesin atlayacak, yanına gideceğim sanıp. Aynen öyle. Taktik abi. Oyuna zeka lazım. Dur dalga geçeyim bir. Dalga geçeyim. <laughs> Dibine girdim. Ve like'ımızı atmayı unutmayalım şimdi. Bakalım. Olmuş mu? Aynen öyle. Çıkalım. Buradan aldıktan sonra profile de yapalım. Savaş kartı. Sinsi. Aynen öyle. Jinx oldu abi ya. Bu arada başka Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi görüşürüz.